Dostlar selamlar. Bugün ilk çağ, ilk çağ modunun e, dördüncü bölümünde karşınızdayım. Videoya başlamadan önce bunu söylemek zorundayım arkadaşlar. Kanala abone olup videoya like atarsanız beni çok çok mutlu etmiş olursunuz. Bugünkü bölümde hatırlayacağınız üzere e, ad devletine yapıştırma görevindeydik. Görevindeydik, evet. E, şey gitti. Tamam. Casus belli atacağız buna. Belli oldu. Casus belli atacağız. Casus belli inşallah Casus belli gelene kadar şey olur. Sıkıntı çıkarmaz bana. Çünkü e, arkasındaki Hadramut şu an nanay, şinanay yani. O yüzden benim acilen buna yapıştırmam lazım. yirmiye kadar bekleyeceğiz. Bekleriz, sıkıntı yok. Gayet iyiyiz yani şu an. Şu an bölgenin e, yukarıdaki Persler hariç bölgenin sayılı güçlerinden biri olabilirim ya. Arabistan'dakinden bahsediyorum. Hani Persler falan, Romalılar içimizden geçer ama Arabistan'da inanılmaz bir güce eriştik. Hatta bakın şu an bir tane daha on K'lık bir ordu basıyorum. Güzel. Çok iyi. yirmi dokuz oldu. Arkana bir güç almadın. Fabricate diyorum sana. Ondan sonra hemencilikte giriyorum. Arkana kimseyi almadan. iki x yıl şeyim var. Ee, siz söyleyin. Gel dayı, gel dayı. Orada keseyim seni, çok güzelsin. Orayı da aldım. Asker de çıkaramazsın. Şuraya gemileri koyuyorum. Güzel. Hızlıca bitirdim seni. Buraya geçemiyorum zaten. Burayı tanımadığı için. Devlet, bizim devlet burayı tanımadığı için oraya geçiremiyorum askerleri. Neyse, sağlık olsun. Sıkıntı yok. altı K'lık isyancı çıkardı içimde. Neyse, bunu da mecburen keseceğiz artık. Tamam, hızlıca zaten bitirdik onu da. Şu şekilde çok güzel. Tüm ülkeyi alıyorum. Görüşmek üzere. Zufar'a çekiyorum. Aynı şekilde başka bir yerde state yapabiliyoruz mu? Yapamıyoruz. State'i o zaman boş ver. Şuraları bir core'layalım. Tamam, çok güzeliz. İsyancılar geliyor overextension'dan dolayı. Tamam, onları da keseceğiz. Yapacak bir şey yok. on K bir ordum var. on bir land force'um açılmadı. Şuradaki Hadramut bir açılsa, oraya bir görsem çok güzel olacak. Yani bu mesela Gerhan isyancıları nerede abi? Şu an haritada da gözükmüyor. Bug'a mı girdi o? Hiçbir fikrim yok o konuda. Yani bu nasıl gidecek onu da bilmiyorum. Neyse. Sağlık olsun. Çık, çık gir yapınca düzelir herhalde. Güzel. İsyancımız da çıktı. Bu isyancıları keserek ekonomiyi daha da doğrultacağız. Şu şekilde ekonomiyi Okey, çok güzel. İlk isyancıyı kestik. Şurada sıfır sıfır bir, şurada sıfır sıfır beş. Burayı yaparım. Bütün topraklar benim. Başka var mı buna benzer yer? Yok. Şimdi Rivals, Hadramut'u Rivals seçeceğim. Hadramut da açıldı. Hadramut'un arkasında kim var? Kimse yok. Buna bir spy atacağım. Buna da kaktıracağız. Hadramut'a. Bize, bize sıkıntı çıkaracak şu şar, şara bir şey var ya. O bize sıkı, sıkıntı çıkarmasın. Bizim için yeter. İsyancılar da bayağı gitti. Bir isyancıyı kesince tek bir tane isyancım kaldı. Bayağı iyi. Dostlar bir de şuradan bir su dolduralım. Boğazımız kurumasın kardeş. Embrace the Reputation. Embrace the Reputation'ı alalım. Şu an sıkıntıdayız. Ee, yavaş yavaş e, dördüncü askeri teknoloji şeyi de açılıyor. Güzel. Buradaki herkes zaten aynı. Kimse teknoloji almıyor. Zaten bu zamanda da kırk beş yılındayız. Ne teknolojisi arkadaş? Yani ne teknolojisi olabilir? Şunu yapalım. Random shit takılacağım. Onlardan pek anlamıyorum şu hanedanlık mevzusundan. Fabricate claim diyelim. Aynı şekilde bu elemana da bir savaş açalım. Şimdi buradan zaten daha fazla gidemiyoruz. O yüzden ben reform paketi için kullanacağım buradaki puanlarımı. Güzel. İsyancı geliyor bir tane. Gelsin, sıkıntı yok. Ben arkasına elay almadan ben buna bir saplamak istiyorum. Hadramut'u da aradan çıkarmak istiyorum. Şu şekilde. Ondan nasıl çıkarabiliyor oradan? Buradan mı çıkarıyor? O burada toprağı var mı onun? What the fuck? What the hell? Tamam, o düşürmeden ben düşür düşüreceğim. Sonra onun benim... Hah, güzel. Koş koş koş, almadan vur. Almadan vur. Tamam, aldı ama vurduk. Öldürdük. Tamam, güzel. Geberttik orada onu. İsyancı da çıktı. Onu da döveriz. Şu an ordumuz yüksek. Oho dayı. Sen de bize otomatik isyancı çıkarmaya çalışıyorsun ya. Tamam, bunları alalım. Güzel. Güzel. Şu arkadaki topraklara gitmem lazım. Şu yeri alayım bir. Oyun var ya şu an içimden geçmeye yemin etmiş gibi. Şöyle iki yap ya şunu. Tamam, oraya alalım artık. Gemilerini de dövdüm. yüzde yüz olmuş. Şurası başka bir ülkenin de şeyi, toprağı herhalde. Tamam. Şunların hepsini aldım. Oradaki devletin yavaş yavaş şeyi de açılır. Şurayı korlayalım. Ne geldi? Expand Gerha geldi. Tamam, güzel. Çok güzel.
Dostlar ekonomik anlamda ne kadar şaha kalktığımızı görüyorsunuz. Ordumda on bir şey taşıyabiliyor. Çok güzel. Buraları zaten kolonize edemiyorum. Bunlar otomatik açılacaktır oyunun e, klasik tarihine geldiğimde diye düşünüyorum. Şurayı da bir korla. Tamam. E, şuradaki şeyleri de kısalım. Mükemmel. İsyan gelecektir. Aynen isyan gördüğünüz gibi gelecektir. Ama pek de problem değil. on bir K'lık bir ordum var. Himyar diye bir devlet açıldı. Evet. Ama bu evet bu baba bir devlet. Bekleyeceğiz o yüzden ve evet elli birinci yılda artık bütün Arabistan'ı görüyoruz. Bu muazzam oldu bak. Bu çok güzel oldu. Oh be, gözümüz gönlümüz açıldı ya. Bunlar burada bir ittifak ki. Ben Roma'yı mesela arkama alsam ne olur? Tamam, Roma'ya da bir şey e, improve'layacağız. Roma'ya da improve'layacağız. Himyar devleti bana bir şey atmış. Benim arkama güzel bir güç almam lazım. Arkamıza güç almazsak bunlar bize büyük saplar. Tamam mı? Herkesin bir burada elayı var yani. Arkaya bir şey alacağız. Şu anda bütün küçük devletleri yemişim. Yani bunlar elaylı olduğu için bu kadar güçlü. Elaylı olmasa hiçbir olayları yok. Bunun da Himyar başını çekiyormuş bu arada. Bu şeyin, ittifakın. Ya da şey. Ee, siz söyleyin. Vasalları. Ona ver, bunları, bunları geç. Bunlara vermek istemiyorum. Production zaten bunları teknoloji olmadığı için gidemiyoruz. Bakalım etraftaki teknolojiler, bir tek Yarkant'ta çok iyiymiş teknoloji. dört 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 olmuş elemanlar. Tamam, sıkıntı yok. Bu, bu hengameden çıkacağız arkadaşlar. Daha kırk küsür yılındayız. İlla ki bir şekilde çıkarız. Bir şekilde hallederiz biz bunu. dört dört üç mü? Oh! Çok tam ortamızda da isyancı patladı. Sıkıntı yok. dört dukat orduya harcıyormuşum. Ben onu bir kısayım. Güzel para kazanalım. Aynen gayet güzel. Kalem var mı benim? Kale yok. Kale daha basamıyorum. Kale peki bassam. Nerede abicim kaleler? Dur, building kısmı neredeydi? Ha şurada. Kale bassam basabiliyorum. Mesela şu iki yere geçemesin diye ya da şuraya bir kale bassam. Bence olur ya. Hani şuradan geçemesin diye de.
Bakalım. Bakalım. Şu anda Roma ile artı. Bu arada Roma yıkılıyor galiba sanırım. Güç ayrılıkları var şu an. Alliance olabiliyor muyum? Olamıyorum. Peki Pers'le olabiliyor muyum? Pers'le de olamıyorum. Bunlar, bunlar mesela bununla aram çok iyi. Bununla şey bu bunların içinde olduğu için bunlarla hiçbir şey yapamıyorum. Mesela bunu saplasam yüz seksen dört K mı? Oha. Yani gidilecek illa bir yer vardır. Buraya kim girmiş? Himyar girmiş. Mesela arkama Afrika'dan birilerini alsam. Mesela bunu alsam arkama. Arkama şu kuş denen elemanı alayım bakayım. Şunlarla daha bir, bir bok olmaz bunlardan. Alliance daha da geldi. Çok güzel. Çok bu güzel oldu bak işte. Bu güzel oldu. Royal Marriage de yapalım seninle. Arkamda artık bir gücüm var. Hani ittifakım var. Tamut. Tamut benimle ally olmak istiyormuş. Gel. Vallahi alırım ya seni. Tamut ittifak olsa bunda yedi, bunda yedi, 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 on dört. Oo güzel olur. Gel. Şu an bütün ittifaklara ihtiyacım var sanırım ya. Bu zaten bana kaktıracak bir şekilde. O kimdi lan? Biri daha ittifak atmış. Aksum. Aksum'da kaç? yedi K var. Vallahi gel. Buradan bu ittifaklarla çıkacağız arkadaşlar. Bakalım. Aksum ve bu geliyor. Biz de yetmiş K alıyoruz. İşte bu ya. İşte bahsettiğim bu işte. Onlar nasıl ittifak kuruyorsa biz de kuracağız anasını satayım. Bakın adamları çevirdik. Aksum, Kuş, Tamut. Buradan tamam bunlar geçip bu, bu mesela gelebiliyor mu? Gelebilir. Bu da gelebilir. Bunda da dört K var. Bunda bir Royal Marriage yapalım. Aramızı çevre yerlerle iyi tutacağız arkadaşlar. İyi tutmamız gerekli yani. Trust for the Ally aldım. Allies. Bir de buraya gidelim. Buraya kalemi dikmişim bu arada. Güzel. Himyar'a karşı güzel şey alıyorum. Pozisyon alıyorum. Şimdi bu, bu gelse altmış dokuz K. Tamam.
otuz K'ya yirmi dokuz K. Tutarız. Tamut da gelse bak, Tamut niye gelmiyor? Tamut hmm, turusu varmış. Turusu olmasa geliyor. Benle başka ittifak yapmak isteyen var mı? Mesela sen gelmezsin. Beça sen gelmezsin. Adolis sen gelebilirsin. Adolis gelirse bununla da aramda bir şey oluyor. altı K'sı da var. Ben bununla bir ilişki geliştireyim. İlişki geliştireyim hacı. Yani şu an parasal anlamda hiçbir sıkıntım yok. Sadece etrafımdaki bu devletler beni çok sınırlıyor. Bunu da ittifakla çözeceğiz. Zaten ittifakım bayağı bir güçlendi. Görüyorsunuz kuş var. Kuş on bir K ordu dizmiş. Mesela bakalım şu an kaç olacağız? yetmiş bir K'ya seksen üç K. otuz K'ya otuz K. Şu an denkiz aslında. Suyumuzdan da dolduralım. Bu arada videomuz kaç dakika oldu bakalım. Bu video bayağı uzun oldu galiba. Video on üç dakika olmuş. Diğerki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bu mod beni bayağı sardı. E U dört beni çok sarıyor şu aralar. O yüzden bakalım devam edeceğiz. Kendinize çok çok iyi bakın dostlar. Hoşça kalın. Bay bay.